Anons etmiştim. Muhammed Bayram, yeminli mali müşavir ve ekonomist stüdyo konuğumuz olacak diye kendisine soracaklarımız var. Gündemin o sıcak başlıklarını soracağız. Evet, hoş geldiniz diyorum öncelikle.
Hoş bulduk Ahmet Bey. İyi yayınlar.
Sağ olun. Şimdi tabii bugün önemli bir gündü. Enflasyon sonuçları açıklanmış oldu ve buna isabet eden de işte 24 yıl sonra bir düşüş oldu. Kasım ayında da bir artış vardı tabii ki enflasyon oranlarında. Genel olarak bakıldığında da bir düşüşten bahsedildi. Ne diyorsunuz enflasyon konusuyla ilgili?
İşte dezenflasyonun bir sürece geleceği zaten bekleniyordu. Ama aylık artışın bu kadar azalacağını pek beklemiyordu. 2.88. 3.10'lar, 3.05'ler civarında olacağını tahmin ediyorduk ama 3.54'tü çünkü bir önceki aylıkçısı.
Evet.
Bu tek rakamlı bahsettiğimiz rakam aslında şu. Bir önceki aydan sonraki aya artış.
Tabii.
2.88 ama asıl anlamamız gereken bizim enflasyonda yılbaşından beri ve bir önceki 12 aylık enflasyon ne oldu? Bir önceki 12 aylık enflasyon Ekim ayına göre %85'ti. 84'lere geriledi. Bu önemli. Yine Aralık'a göreki enflasyon bir önceki ay %57 idi. Şu an 162 çıktı. Yani Aralık ayında 100 lira olan bir ürün şu anda 162 liraya olarak Kasım sonu itibariyle biz almış olduk. Bunun aslında manası bu. Bununla beraber de enflasyon hesaplamaları tabii ortaya çıkmaya başladı. Üretici fiyat endeksleri var %130'lar civarında. Bu tabii bunun bilanço etkisi var. Yani üretici bunu maliyet olarak alıyor, işliyor, üretip satıyor ve bu daha sonrasında bize enflasyon olarak dönüyor. Önemli aslında bu üretimdeki enflasyon baskısını azaltmamız, yani maliyetteki baskıyı azaltmamız gerekiyor ki ilerleyen zamanlarda enflasyon yıllık bazda tek hane düşebilsin. Bu sene sonu itibariyle muhtemelen 65 ila 70 arasında kapatacak görünüyoruz. Çünkü Merkez Bankası'nın beklenti anketi %60'tı.
Evet.
65 olarak revize edildi. Muhtemeldir ki sene sonu 70 olarak revize edilecek. Çünkü Merkez Bankası biraz söylem dilini kullanarak işte biraz daha itidalli davranıyor bu konuda. Ama %70'den aşağı enflasyon çıkmayacak öngörüyoruz. Bununla beraber gelecek senede Merkez Bankası'nın sene sonu enflasyon hedefi %22 ama muhtemeldir ki yine gelecek sene %30'lar civarında bir enflasyon göreceğiz. O yüzden enflasyonla mücadeleye hükümetin çok ciddi önem vermesi gerekiyor.
Evet, kesinlikle. Bu arada tabii İstanbul Ticaret Odası da gıda enflasyonu açıkladı. Gıda fiyatlarını yansımalarını açıklamıştı. Hafta içerisinde, geçtiğimiz hafta içerisinde İTO Kasım ayına ilişkin fiyat artışlarında şöyle demişti. Aylık bazda perakende fiyatlar evet %3.10 oranında arttı ve %105.55 olarak gerçekleşti Demişti. Ne diyeceksiniz?
Ahmet Bey, gıda enflasyonu çok önemli. Şimdi gıdaya bazı gelir grupları kolay ulaşırken bazı gelir grupları sınırlı yaklaşabiliyor. Yani şimdi burada sabit dar gelir, sabit orta gelirlerin özellikle olarak gıda enflasyonu altında ezilmesi söz konusu. Şimdi burada İstanbul, normal TÜİK'in bir sepeti var biliyorsunuz enflasyon hesaplamadaki. Bu sepette maalesef her şey alınamıyor ama en fazla kullanılan ürünler alınabiliyor. Burada gıda ve alkolsüz içeceklerin sepetteki ağırlığı %25. TÜİK'in açıklamış olduğu. Bu tabii çeşitli çevrelerden alınan fiyatlar oluşuyor. Yine aynı şekilde üretici fiyatının endeksi de çeşitli üreticilerden alınan verilerden oluşuyor. Şimdi burada %10'luk bir artış olsa enflasyona katkısı %2,50. Öyle hesaplamak gerekiyor. %105'lik bir artış fahiş bir artış. Yani %100'ün üzerindeki artış tamamen hepsi mutlaka fahiş artış olarak değerlendirilmeli. Yani bunu bilmeliyiz ve çözümünü aramalıyız. Bu kapsamda hükümetin aldığı bazı önlemler var ama bunların biraz da artırılması gerekiyor. Çünkü enflasyon iki ayaklıdır aslında. Bir maliyet enflasyonu, tüketim enflasyonu. Şimdi tüketim enflasyonu bizleri, hane halklarını ilgilendiriyor. Yani biz eğer bir şeye ihtiyacımız varken buna bir yerine iki defa alıyorsak enflasyona sebeptir bu. Yani biz aslında tüketim enflasyonu oluşturuyoruz demektir. O yüzden BDDK ne yaptı ya da Merkez Bankası kararlarında tüketimi azaltıcı önlemler almaya başladı. Mesela konut kredilerinde 10 milyon TL üzerinde konut kredisi yok. Asgari ücretteki kredi kartlarının asgari ödemelerinin tutarları %40'lara ulaştı. Yani aslında bize tüketmeyin diyor Merkez Bankası, baskılıyor bizi. Ve ayrıca arabalardaki kredilerde aynı şekilde 5 yılı aşkın arabalara herhangi bir kredi verilmiyor. Buna ilişkin sınırlama getirildi. Bu aslında tüketim enflasyonuna yönelik. Ama bizim asıl eğilmemiz gereken, bahsetmiş olduğumuzda üretici enflasyonu olduğu için maliyet enflasyonu. Biz eğer maliyet enflasyonu baskılayabilirsek, üreticiye gelen enflasyonu, ya üretici şunu yapmamalı. Evet, ben bunu bugün bu 10 liraya satacağım ama bu 10 liraya satmam için tekrar bu malı alacağım ama bunun değeri şu anda 15 lira deyip kendi malını da 15 liraya satıyor. Yani bu aslında ücret fiyat sarmalına giriyor bu dengede.
Evet, evet.
O yüzden de bu maliyet olarak yansıyan az önce bahsetmiş olduğum bütçe etkisiyle beraber ilerleyen dönemlerde bize enflasyon olarak geri dönüyor. O yüzden şu anda devletimizin almış olduğu politikada yatırım, üretim, istihdam, ihracat politikasına göre bunun üretecek kişilere selektif kredi politikası uygulayarak düşük faizle kredi verilmesi, maliyetlerin azaltılması ve bunun enflasyon etki etmesi gerekiyor. Ama bu arada tabii denetim mekanizmasının ciddi bir şekilde sıklaşması gerekiyor.
Ve bu konuda da özellikle marketlerde de çok sıkı denetimler yapıldı. İşte duyuyoruz bazı bölgelerdeki marketlerde kapanmalar falan da söz konusu oldu mühürlenme ile ilgili. Bunları sıklıkla duymaya başladık.
Siz de hassasiyet gösteriyorsunuz bu konuya ve biz her size yayın yaptığımızda mutlaka bunu konuşuyoruz.
Tabii.
Neden? Konuşmak da zorundayız aslında. Patates, soğan üzerinden siyaset yapmaya gerek yok ama Marketlerdeki enflasyonun da bir bedeli var. Bu bedeli hepimiz beraber çekiyoruz ama burada denetimlerin bugün oluşan bir sorun değil bu. Bu önceden beri oluşan bir sorun. Önceden müdahale edilmesi gereken bazı hususlar vardı. Şu an devletimiz bazı şeylerin en azından denetimi alınmaya başladı. İnşallah çözülecek diye düşünüyorum.
İnşallah. Tabii bunu biz sıklıkla dile getirmek zorundayız. Patates, soğanla besleniyoruz sonuç itibariyle. En önemli gıdalar bunlar.
Pek tabii.
Ve dolayısıyla bunların yüksek artışları sebebiyle de kredi kartlarına yüklenen çok vatandaş var. Ve az önce söylediğiniz enflasyonu önlemek için işte %40'a çıkartıldı asgari ödemesi dedik ama vatandaşın da o noktada yapacak bir çaresi de kalmıyor da diyebiliriz açıkçası.
Evet.
Kart ihlalleri, ben öyle diyorum ona, patlama noktasına geldi ve bu konuda gerçekten ödeyemeyen çok da vatandaş var. O yüzden o %40 baremini belki en azından asgari ücreti, asgari ödemesini yeniden bir ayarlama yapılmasında da fayda var diye düşünüyorum. Ne diyorsunuz?
Tabii çözüm olmasa da buna ilişkin bir tutarların silinmesi söz konusu 2000 ve 2500 TL'lik bir bedellerin silinmesi söz konusu oldu.
Tabii.
TMS varlık yönetim şirketinden devredilen 2500 TL ve altındaki tutarlar burada hıfzedildi. Yine 2000 TL'lik borçlar da hıfzedildi ama bu bir çözüm değil.
O daha çok alacaklıya yaradı.
Evet, alacak değerdi. Bu bir çözüm değil. O yüzden hani bunun katı önlemler yapılması lazım ama tabii bu zamanda insanlarımız tabii kredi kartına biraz daha yüklenip ve o kredi kartını döndürmek suretiyle hayatlarını idame ettiriyor.
Bir de şu var, şöyle bir psikoloji var gıda alışverişinde özellikle. Ben bunu alayım, 2 gün sonra zam gelir endişesiyle az önce söylediğiniz stoklamaya gidiyor ister istemez ama hakikaten de fiyatlar bir türlü yerinde durmuyor.
Az önce söylediğim gibi. Evet.
Özellikle de girdi maliyetleri, üreticiden bahsediyoruz, üreticiye yansıyan girdi maliyetlerinden. Peki şimdi yavaş yavaş artık enflasyon da şekillenmeye başladı. Tabii burada aklımıza gelen ne oluyor? Emeklilerin zam oranları söz konusu. İşte memurların enflasyon farkı konusu tabii yavaş yavaş gündeme geliyor. Şekillenmeye başladı mı?
Şekillenmeye başladı. Burada iki ayrım var. SSK Bağkur emeklileri enflasyon farkı kadar direkt kendi üzerlerinde bir artış görecek. Ama memur ve memur emeklisi biraz kümülatif bir enflasyon düzenlemesiyle beraber. Evet. Mesela şu anda 12 aylık enflasyon %62 olarak gerçekleşti. Bir önceki dönemde %42 idi. Aslında aradaki fark %20. Ama böyle hesaplanmıyor. Burada %20 söylememize kasıt %20 olması gerektiğindendir. Aslında buradaki şu anda Aralık ayı haricinde hesaplama 14.04. Bunun hesaplaması kümülatif bir hesaplama. Şimdi %14'lük artış içinde Aralık ayı yok. Ama ola ki geldi Aralık ayı da. Buna da etkisi işte %16'lar seviyesinde oldu. Hangi memur ve memur emeklimiz şu anda %16 %17'lik maaş artışını kabul eder? Etmez. Pek tabii asgari ücretliye ilişkinde hani etmese bile şu anda kanun olarak zaten bu yapılacak. Ama yeterli değil. Şu anda biz enflasyon etkiyi Üzerimizden kaldırmalıyız ki bir sonraki dönemlerde satın alma gücünü artırabilelim. Burada bize sosyal refah payı düzenlemesi içine katarak diyoruz ki en düşük %20'lik bir zam olacak. Çünkü enflasyon hesapladığımızda, hele hissedileni hesapladığımızda çok daha üzerinde olduğu için memur ve emeklilerimiz, özellikle SSK, Bağkur emeklilerimiz bu %20'lik bir artış ceplerine bilsinler.
Tabii.
Çünkü önceki dönemlerde bunun uygulaması yapıldı. En az hani sosyal refah payı düzenlemesi adı altında 5 puanlık bir artış yapıldı mesela geçen sene başı itibariyle. Çünkü geçen sene başında bu senenin enflasyonist bir ortama geçeceği öngörülüyordu ki asgari ücret diye de enflasyon %34 iken %50'lik bir artış yapılmıştı.
Şimdi tabii memur emeklileri bir kenara bırakalım. Şimdi bir de asgari ücrete bir bakalım. Şimdi asgari ücretle ilgili de değişik değişik açıklamalar geliyor.
Evet.
Geçen programda da yine konuşmuştuk onları, oranları vesaireler ama şimdi MÜSİAD Başkanı Asmalı işte önümüzdeki dönemdeki enflasyon oranlarına göre yapılmalı %22'lerden falan bahsetti, yapmış olduğu açıklamada.
Evet. Başlık başlık konuşalım Ahmet Bey, neden olup neden olamayacağını aslında konuşalım. Çünkü bazı açıklamalar toplumu yanlış yönlendiriyor.
Tabii tabii. Türk İş Başkanı işte şey dedi, en alt işte sınırımız olmazsa olmazımız dedi. Açlık sınırını söyledi.
Artı aylık enflasyonla beraber belirlendi de bir de.
Evet, 7.785 liradan falan bahsetti. DİSK'ten bugün bir açıklama geldi. O çok hakikaten yani <laughs> ilginç bir açıklamaydı. Diyor ki 13.200 lira olmalı. Yani işletmelerin kar payından kar da verilmeli işçilere ve 13.200 lira olmalı şeklinde de tabii çok ütopik rakamlarda zikrediliyor, söyleniyor.
Şimdi aslında şöyle bir şey var. DİSK Başkanı söylemiş olduğu o tutarlar aslında olmasını istenen tutarlar. Biz de isteriz olmasını.
Gönlümüzden tabii tabii.
Zaten Türkiye'nin yeni ekonomik modelindeki çıktı da bu şekilde olmalı. Yatırım, üretim, istihdam, ihracat ve cari fazlayı paydaşlarla çalışanlara dağıtması gerekiyor. Aslında bunun modelin bu. Yani satın alma gücü paritesini yükselterek. Şimdi MÜSİAD Başkanı'nın, Sayın MÜSİAD Başkanı açıklamış olduğu tutar üzerinden gidelim. Burada biz hep bahsettiğimiz gibi enflasyon düzeltmesiyle beraber bir artış yapıyoruz. Şimdi memur emekliler yine bunlar nasıl oluyor? Önceki dönemin enflasyonu şu anda görüyor ceplerinde. Bir sonraki dönemi karşılamıyor. Şimdi bir sonraki dönemde karşılayalım dersek, şimdi biz şu anda en az %40, en fazla %50 olma diyoruz. Bu tutarlar bile bazılarına göre çok, bazılarına göre fazla geliyor. Şimdi %50 olduğunu farz edelim. %50 üzerine gelecek senenin enflasyonu koyalım %22, o zaman %70'lik bir artış yapmamız lazım. MÜSİAD Başkanımız burada bence başka bir şey kastetmiş olmalı ki. Çünkü yani hayatın olan akışına aykırı olmaz, olabilemez.
Değil mi? Böyle bir şey zaten evet, olamaz tabii ki.
Ama şu olabilir. Hep söylemiş olduğumuz ya, hatta sizin programımızda bunu bahsettik. Bölgesel asgari ücretler konuşulmaya başlanmalı. Yeri ve zamanı.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da, Eskişehir'de, Kütahya'da, yani Kütahya hani sanayi şehri ama yoğun bir sanayi şehri olmadığı için Ben de o bölgelerde iş yaptığım için aklıma direkt orası geliyor. Sayıyorum bölgeleri. Şimdi buralarda yaşam, gıda enflasyonu az önce bahsettik. İstanbul'daki gıda enflasyonu %105. Yani 1 kilo armutun şu anda değeri 25 liraysa bir sonraki günde daha da fazla arttı yani. %105 ciddi bir artış. İstanbul ve diğer metropollerde bu asgari ücretin tutarının yüksek olması gerekiyor. Ama Anadolu şehirlerinde kısmi olarak kendimiz üretiyoruz. Tabii zorunda değil kimse kendisi üretmek ama kendi ürettiklerimiz var. Yeni nemalandıklarımız var. Yine aynı şekilde hayat daha ucuz. Hem kiralar hem de gıda erişim noktasında.
Tabii ki.
O yüzden bölgesel asgari ücretleri konuşmamız gerekiyor. Çünkü bunun teknik altyapısı da mevcut ve diğer Avrupa ülkelerinde bunun örnekleri var. Ama şu olabilir. Gelecek dönemde enflasyonu göğüslemek değil de büyümeden pay verme. DİSK Başkanı ile MÜSİAD Başkanı birleştirelim ortak noktada. Büyümeden pay verme olabilir Ahmet Bey burada.
Yani Asmalı'nın dediği de o %22 bir nevi o mu olmuş oluyor?
Bunu dem vurmuş olabilir. Çünkü enflasyonun önceden karşılanması hayatın olan akışına aykırı. Olabilemez.
Kesinlikle tabii ki.
İşverenlerin ciddi bir maliyeti ve yükü olur ama büyümeden pay verilerek asgari ücret açıklar ki DİSK Başkanı buna ilişkin de bir açıklaması var aslında. Büyümeden pay verilerek. Evet bu doğru. Bizim ekonomik modelimize uygun. Ama burada Türk İş Başkanı yapmış olduğu bir başka açıklama var. İki açıklama var hatta. Birincisi açlık sınırının altında olmamalı. Evet olmamalı. Zaten bu dönemde beklentimiz açlık sınırının üzerine geçeceği.
O da sonradan onu düzeltmeye çalıştı zaten, toparlamaya çalıştı.
7700 daha fazla olmak istiyor.
Ben onu işte son nokta olarak söylemiştim gibilerinden.
7785 TL Ekim ayına göre açlık sınırı. Kasım ayıyla beraber tekrar belirlenecek ve daha Aralık ayı belirlenecek daha enflasyon. Tabii. Bu %45 bir artış olursa net düzeyde 7975 TL yapar. Zaten sene sonuna doğru açlık sınırı bir nebze üzerinde olur. Hep de size bahsetmiş olduğum üzere 8000 TL psikolojik bir sınır bununla alakalı. 8000 lira sınırı gerçekten hem işvereni işçi hem de işçiyi tatmin edecek bir tutar. Bununla beraber de Türk İş Başkanı, Sayın Türk İş Başkanı açıklamış olduğu aylık enflasyon tutarı artırılma yapılsın açıklaması var. Bu da hayatın olan akışına aykırı. Neden? Bizim işverenlerimiz hep şundan yakınıyordu ve fiyat artışlarının nedeni zaten buydu. Dolarizasyondan kaynaklı ciddi dolar artışları var. Enflasyona kaynaklı ciddi enflasyonist bedeller var. Ve bugün aldım yarın satamıyorum, yarın aldım bugün satamıyorum tarzında açıklamalar vardı ve fiyatlar uçuk bir şekilde belirleniyordu. Enflasyon oranında her dönem işçinin maaşını belirlemek demek, maliyet enflasyonu körüklemek demek. Enflasyon daha da fazla artırmak demek. Bu hayatın olan akışına aykırı ama büyümeye oranında bir asgari ücret artışı makuldür. Yine aynı şekilde açlık sınırının üzerindeki bir enflasyon asgari ücret belirlemesi yine makuldür. Bu düzeyde asgari ücretin tekrarlayalım isterseniz 5500 TL şu an net ücretimiz.
Girmeden önce şöyle bir şey yapalım mı? Gerçi onların koşullarına göre dışarıda nasılmış? Bir onlarla ilgili bir notum var. Onu bir aktarayım.
Tabii.
Şimdi şöyle baktığımızda Türkiye Avrupa'da en düşük asgari ücreti veren ülkeler arasında. Bizden sonra da Arnavutluk ve Bulgaristan geliyormuş. Şimdi Şey üzerinden, euro üzerinden yine hesaplanmış tabii ki.
Evet.
Türkiye'den daha düşük asgari ücrete sahip ülkeler aylık 268 euro ile Arnavutluk ve aylık 363 euro ile de Bulgaristan olarak görülüyormuş. Bir de en yüksekten bir örnek verelim, ondan sonra devam edelim. 2022'de AB ülkeleri içinde en yüksek asgari ücret aylık 2313 euro ile Lüksemburg'a aitmiş. Asgari ücret Belçika'da 1842 lira dolar, düzeltiyorum euro. İrlanda'da 1774 euro, Hollanda'da 1756 euro, Almanya'da, hani hep Almanya örneği veriliyor ya, 1744 lira ve Fransa'da da 1645 euro. Şimdi hepsi bunların tabii euro üzerinden hesaplanmış rakamlar. Mutlaka onlarda da tabii ev kiraları da yine euro üzerinden vesaire, yaşam şartları da euro üzerinden, belki geçinemiyorlar, belki onlar da bir noktada zorlanıyorlar ama şimdi euro bazında bakıldığında, biz de bir Avrupa ülkesi olarak bakıldığında, görüldüğünde en düşüğünü biz alıyoruz.
Evet, bunu da şöyle bir düzeltme yapmamız gerekiyor. Satın alma paritesinin haricindeki tutarlar bu. Satın alma gücü ölçülmüş değil. Satın alma gücünü ölçtüğümüzde sonlara değiliz. Tabii ki de iç açıcı bir tabloda değiliz. Asgari ücretin düzeyi diğer Avrupa ülkelerine göre düşük ama
Valla satın alma gücünü de herhalde en iyi ölçen şudur. Bulgaristan'dan Edirne'ye sürekli Bulgar vatandaşları geliyor. Valla ve şeyde bizim ülkemizde deli gibi alışveriş yapıyorlar. Esnaf çok memnun. Dükkan yok. Dükkan bulunmuyor orada.
dolar kurunun artışından dolayı bir geçici bir dönemde bir karışıklık var.
Yani evet. İşte burada evet, bu iş inşallah bir gün artık son bulur diye umut ediyoruz açıkçası.
Kısa dönemli bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü daha önceki dönemlerde bizim bu şekilde bir ticari olarak Bulgaristan'da kendi aramızda yoktu. Hatta biz Bulgaristan'a gidip yıllarca
Ya levasını hatıra diye saklardık. <laughs> Şimdi 9-10 lira.
saklardık. Dönemsel bir şey olduğunu düşünüyorum. Bununla alakalı ama asgari ücretin o düzeyi satın alma gücünün hariç olan düzeyi. Satın alma gücünü de bunu eklediğimizde seviye biraz daha ilerliyor aslında ama tabii asgari ücret yeterli değil.
Evet. Hadi gelelim şimdi bizdeki hesaplara bakalım.
Evet.
Neler bekliyoruz asgari ücreti?
5500 TL üzerinde vergiler yok.
Hı hı.
Yine yeni düzeyde de yine vergiler olmayacağını hesaplıyoruz ve öngörüyoruz. Çünkü işverenlerimiz ona göre bir maliyet yapıyor. Bununla beraber asgari ücret üzerindeki sigorta primleri hala duruyor. %15'lik bir işçinin ödemesi gereken sigorta ve işsizlik fon ödemesi var. 14 sigorta primi, %1 de işsizlik sigorta fon ödemesi. İşveren üzerinde de 15 artı 2,5 var. 15'i sigorta primi, 2,5 da işsizlik sigorta fon ödemesi. Şimdi bu %32'lik bir tutar işveren üzerinde bir yük. Asgari ücret sigorta primiyle alakalı. Burada EYT ile beraber de burada düzenli sigorta primi ödeniyorsa eğer %5'lik bir indirim vardı.
Onlarda da
TİSK Başkanı, Sayın TİSK Başkanı'nın buna ilişkin bir isteği vardı. Bu da kabul görmüş olarak bir duyum aldık.
o gördü.
Ama daha Vedat Bilgin'in ağzından, birinci ağızdan bir açıklama almadık. Tam kesin değil.
%5 indirimin emeklilere uygulanmaması durumu vardı. Emeklilere uygulanmasına ilişkin bir karar alınmış diye duyum sağlıyoruz. Bu olumlu bir yaklaşım. Bununla beraber sigorta primleri üzerindeki o yüklerin bazı alınmasıyla beraber asgari ücret biraz daha artabilir. 1000 lira üzerinde şu anda 633 TL vergi ve sigorta prim yükü var. Şimdi bunun azaltılmasıyla beraber daha fazla kaynak aktarabilir ama şu anda devletin sadece Temmuz ayından beri o 5500 TL üzerindeki verginin alınmamasıyla beraber 100 milyar TL hazinede vazgeçtiği gelir var. Ve bununla beraber devletimize ciddi bir yük bu. O 5500 TL'lik tutar, yani üzerindeki vergi almama tutarı muhtemelen yeni asgari ücret düzeyi üzerinden de devam edecek. Burada %40'lık bir artış olursa 7700 TL, %45 olursa 7975 TL, %50'lik bir artış olursa 8250 TL civarında olacak. Biz burada öngörümüz tutar 8000 lira psikolojik sınırının aşılması. Çünkü bu hesaplamayı nasıl yapıyoruz? İşte ayakları yere basan bir düzenleme olması gerektiğini söyledi Sayın Cumhurbaşkanı. Enflasyon ezdirmeyeceğiz dedi. Kaba bir hesaplamayla %30'luk artış yapıldığında %42'lik bir enflasyon vardı. 12 puanlık orada alınmayan bir enflasyon farkı var. Yine bu dönemde %30'luk en az bir enflasyon oluşacağını öngörürsek ki Merkez Bankası anketi %65. Burada yıl sonu beklentisi 65 ama bizim öngörümüz %70. %42'lik zaten %40'lık bir artışın olması gerekiyor asgari ücret üzerinde. Aşağısındaki artışlar pek tabii kabul edilemez. Çünkü bazı beklenti içine sokuldu. Neden? Manipülatif söylemlerle aslında insanların algıları yönetilmeye çalışıyor Ahmet Bey. Buna önüne geçmek lazım. 10 bin, 10.500, 11 bin, 12 bin lira rakamları beklenti algıya sokar ama işverenler bazında da bu mümkün değil. Hayatın olağan akışına da aykırı. Yani bu tutarların belirlemesi. Çünkü 5500 TL üzerine %100'lük bir artış yapılması demek ki bu da ekonominin ücret fiyat sarmalına girmesini sağlar. Neden olur. Burada asıl önemli olan enflasyonu baskılarken satın alma gücünün artırılması. Evet, enflasyonu düzeltme yapacağız Allah'ın izniyle. Bununla beraber de satın alma gücünün artırılması lazım devlet yetkilenince. Bunun üzerine çok ciddi çalışılması lazım. Asgari ücret ne kadar artırırsak artıralım. Gelecek sene Temmuz ayında belki tekrar konuşacağız asgari ücretin tekrar artırılmasını.
Şuna da ayrım getirmek lazım değil mi? Yani enflasyon düştüğü zaman piyasalardaki fiyatların düşmesi anlamına da direkt olarak gelmiyor değil mi?
Kesinlikle gelmiyor. Burada meslektaş olduğumuzda mali müşavirim.
Bunu çünkü böyle algılanıyor. Hani diyor <laughs>
Evet, direkt bu aslında bizim bildiğimiz husus ama evet, vatandaşlarımız şunu anlatalım. Fiyatlar genel seviyesi var. 100 liralık bir mal %30'luk bir %30'luk bir artışla beraber 130 liraya geliyor. Bir sonraki dönem %20'lik daha artış olursa 26 lira daha ekleniyor 130 üzerine. Yani bu tutar ne oluyor? 156 lira oluyor ve artık orada kalıyor. Yani bir sonraki enflasyonlar bunun üzerine eklene eklene gidiyor ve fiyatlar genel seviyesi geriye gelmiyor. İşte enflasyonun kötü olması bu. Enflasyon, rahmetli Süleyman Demirel'in buna ilişkin bir sözü var. Enflasyon ahlakı bozar. Alacak alacağını ödemez, borçlu borcunu ödemez diye. Maalesef buralara gitmek durumunda kalıyor ama süreklilik sağlarsa. Önceki dönemleri hatırlayalım, enflasyonda uzun süren enflasyon dönemler vardı. Hani biz 2021'in sonu itibariyle 2022'de bunu yaşadık. Uzun süren enflasyon dönemler vardı. Sene başı itibariyle enflasyonda dezenflasyonist bir döneme girilecek. Hani seneye inşallah ki beklentimiz tek hane inmesi enflasyona pek mümkün gözükmüyor. Ama 2024 itibariyle enflasyonda ciddi bir şekilde tek hane inmeyi göreceğiz.
Yani en azından düşsün de tek haneye kadar gelsin. Yine hakikaten İyidir.
Evet.
Yani hiç söyleyecek bir şey yok çünkü. Evet, bitti. Programımızın sonuna <laughs> geldik. Yine çok güzel, çok keyifliydi. Umarım izleyicilerimiz de bilgilenmişlerdir.
İnşallah.
Tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Evet sevgili seyirciler, İş ve Ekonomi'nin bu akşam da sonuna gelmiş olduk. Sayın Bayram'a bir kez daha teşekkür ediyoruz efendim. Yarın yeniden görüşmek üzere.